Herkese merhabalar, sağlıklı günler dilerim. Umarım sağlığınız ve keyfiniz yerindedir. Ereğli Demir Çelik teknik analiziyle karşınızdayım. Ereğli Demir Çelik'e baktığımızda 24.24'te direncimiz bulunuyor. 23.0 ve 22.48'de destek fiyat aralığımız bulunmakta. 21.10, 20.13, 19.16, 17.96, 16.03'te Fibonacci destek noktalarımız bulunmakta. Aşağıdan gelen destek kanalımızın üzerinde hareket ediyoruz. Benim dikkatimi şurası çekti. 1 ve 2 defa 24.24'ü test edip kıramamışız. Bu ikili tepe formasyonu olur mu? Bunu izlemekte fayda var. O yüzden 24.24'ü kıramazsak aşağı doğru bir düşüş gerçekleşebilir Ereğli Demir Çelik hissesinde. Ya da kırdığımız zaman da yukarı yönlü ciddi bir yükseliş gelebilir. 24.24 çok önemli. Burayı özellikle takip etmenizi istiyorum. Yani burası önemli. Çünkü iki defa test edip kıramadığımız bir bölge. Şimdi İndikatörümüze baktığımız zaman RSI indikatörümüz 74.64'e tekabül ediyor. Aşırı alım bölgesinde hareketli ortalamamızı yönünü yukarı çevirmiş. Stokastik indikatörüne bakalım. Stokastik indikatörümüze baktığımız zaman yine aynı şekilde 90.85'e tekabül ettiğini görüyorum. Ve şu anda 80'in üzerinde aşırı alım bölgesinde hareket ediyoruz. Hareketli ortalamamız da yönünü yukarı çevirmiş. Şimdi günlük hareketli ortalamalarına baktığımız zaman 9 günlük hareketli ortalamamızın üzerinde seyrediyoruz. 9 günlük hareketli ortalamamız 22.79'a tekabül ediyor. 5 günlük hareketli ortalamamıza bakalım. 5 günlük hareketli ortalamamıza baktığımız zaman 23.21'e tekabül ettiğini görüyorum. 23.21'in altına sarkmadıkça ben Ereğli Demir Çelik'ten yukarı yönlü bir hareket bekliyorum. 24.24'ü de hacimli bir şekilde kırması kaydıyla tabii ki de burası önemli. Çünkü yani burada bir ikili tepe formasyonu oluşabilir. Çünkü bir kere test edip kıramamış, ikinciyi de test etmiş, yine kıramamış gözüküyor. 20 günlük hareketli ortalamamıza bakalım. 20 günlük hareketli ortalamamızın da üzerinde seyrediyoruz. Şimdi hareketli ortalamalarımıza ve indikatörlerimize baktığımız zaman olumlu bir görüntü olduğunu söylüyorum. Olumlu bir görüntü olduğunu görüyorum. Dediğim gibi burada önemli olan 24.24'ün hacimli bir şekilde kırılması. Burayı kırabilirsek yukarı yönlü bir hareket gerçekleştirebiliriz. 23.00, 22.48'de destek fiyat aralığımız bulunuyor. 21.10, 20.13, 19.16, 17.96'da Fibonacci destek noktalarımız bulunmakta. Şimdi sektörel bazda piyasa çarpanlarımıza baktığımız zaman Demir çelik sektöründe piyasa değeri bölü defter değeri sektör ortalaması 1.7'ymiş. Ereğli Demir Çelik 1.6 ile şu anda sektör ortalamasının altında olumlu bir görüntüye sahip piyasa değeri bölü defter değeri bakımından. Fiyat kazanç FK'ya baktığımız zaman sektör ortalamasının 6.6 olduğunu görüyorum. Ereğli Demir Çelik hissemizde 6.6 ile şu anda sektör ortalamasıyla aynı rasyoya sahip. Firma değeri bölü FAVÖ'ye baktığımız zaman da yine demir çelik sektörü ile aynı rasyoya sahip olduğunu görüyorum. Her iki rasyomuz da 4.2'ye tekabül ediyor. Piyasa değeri bölü net satış oranına baktığımız zaman demir çelik sektöründe piyasa değeri bölü net satış oranı 1.5'miş. Ereğli Demir Çelik hissemiz 1.6 ile sadece bu alanda bu bilgide sektör ortalamasının üzerinde şu anda. Onun harici diğer rasyolarımız şu an için olumlu bir görüntüye sahip. Yine dediğim gibi eğer 24.24'ü hacimli bir şekilde kırabilirsek buradan yukarı yönlü bir hareket gerçekleştirebiliriz. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değil, tamamen eğitim amaçlıdır. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Herkese hayırlı ve sağlıklı günler dilerim.